Eğer biz orucu, Ramazan-ı Şerif'i şöyle huzuru kalb ile Allah'a beğendirmek için kendimizi tam konsantre ederek bu ayı geçirebilirsek Allah'ın izniyle bayram günü kendinize bir devrim gibi değişiklik yaşarsınız. Tam takva olursunuz. Elhamdülillah kendimi tanıyamıyorum ya. Neydik ne olduk? Allah'a şükürler olsun. Bu Ramazan benim miladım oldu. Tövbe tarihim oldu. Kurban oldum Allah'ım. Yüreğimi güçlendirdi. Eskisi gibi değilim artık. Yenemiyorum nefsime. Bayramınız mübarek olsun diyeceğiz. Yarın hemen hemen. Eyyâmen ma'dudat. Sayılı günler diyor Allah bitecek. Kaç yaşındasınız? Sizin yaşınızdakilere ölmüş gözüyle bakıyordunuz. Kaç yaşındasınız? Ömür bitti. Hayat bitti. Geri sayım başladı. Artık gerdirsen de deriler kalmadı. Ektirseniz saç ekilecek alanlar müsait değil. Gidiyorsunuz. Tıkır tıkır gidiyoruz arkadaşlar. Sayılı günler. Yevmen ev ba'da yevm. Ahirette en uzun yaşayan insanlar bile diyor Allahu Teala Kur'an'da söylüyor. Mü'minun suresinin son ayetlerinde yarım gün yaşadık diyecekler. Yarım gün. Yarım günlük dünya için Allah ile güzel geçinelim. Yarım günlük dünya için eş, evlat, ahbap, yaranlarla güzel geçinelim. Gönül alalım arkadaşlar. Güzel geçinelim. Allah güzel geçimler versin. Hocam bizim ezanımız okunuyor mu? Oh çok şükür. Hemen hemen. İyi, sevindim. Hemen tercüme ediyoruz. Bana biraz daha kulak verirseniz sevinirim. Yani verin vermeyin sorun değil de hızlı bir şekilde tercüme edeceğim için hızlandırılmış bir eğitim gibi olsun. Eyvallah, bu mübarek ayda diyor mübarek peygamberimizin önümdeki yığılmış, üst üste konulmuş, özür diliyorum, alta da dizilmiş hadislerini hemen bir hızlandırmış tercüme edeyim. Mübarek peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan-ı Şerif ayı girer girmez ilk yaptığı iş savaştan aldığı esirleri bile bağışlamış. Etlaka kulle esirin. Siz de eşinizi, arkadaşınızı, elemanlarınızı, ahbaba, yarınlarınızı bağışlayın. Ve ata kulle sailin, her uzanan ele verilmiş. Ramazan'da hayır demeyin kimseye. Limitleri küçültün, çoğaltın durumuna göre. Gönlünüz ikna oluyorsa bol verin. Gönlünüz yok tutmadı diyorsanız ufak bir şey verin, gönderin. Eyvallah, bu mübarek ayda cümle nafileler, ister namazdan olsun, zikirden olsun, mali ibadetlerden olsun, nafile bile olsa ilaveten ya içimden geldi yapıyorum işte Allah için dediğiniz takdirde farz hükmündedir. Bir farz ette seb'ine feridah, tam 70 farz kadar değerlidir. Bu kıldığınız teravih var ya, sabah namazı farzı kadar değerlidir. Bu ayda mı? Çok kıymetlidir.
Mübarek Peygamberimiz Allah orucu farz etti. Ben de teravihi sünnet kıldım. Men kâme ve sâme, kim Ramazan-ı Şerif'i oruçlu geçirir, teravihi de kılarsa bayram günü anasından doğduğu gibidir. Yeter ki içinden gelerek yapsın. Alışkanlık, adet, bizim küçüklüğümüzden beri böyle gördük gibi böyle bir tarafa yaslanmasın. İmanımın gereği olaraktan yapıyorum. Allah emrettiği için, güzel peygamberimiz öğrettiği için. Kurban olayım Allah'ıma, peygamberime. Ne demek? İçinden gelen bir iştahla. İhlas diyoruz buraya biz. Allah içinlik, Allah adınalık. Hesap makinesini kıracaksınız. Allah'ın hesabını tutacaksınız. Çarpım tablosu yok. Allah hesabına bu işi yapıyorum. Allah adına yaşıyorum. Allah adına kılıyorum. Allah adına zikrediyorum. Allah adına verdim bacım. Helal hoş olsun. Teşekküre bile gerek yok ya. İçimden geldi verdim. Allah kabul etsin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.